Bu diyalogda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Diyaloğa bakalım. Muhabirimiz bir soru sormuş, yazar da cevap vermiş. Ne demiş? Yaşamdan bir olay ya da sahne bana esin kaynağı olur. Bu tablo kafamda şekillenir. Fikren ve ruhen hazır hissettiğimde kelimeler beyaz sayfaya sökün eder demiş. Demek ki yazar burada eserlerini nasıl oluşturduğunu anlatmış. Bakalım muhabir ikinci soruyu sorduğunda yazar ne demiş? Buna hiç cesaret edemedim. Tek bir alanda usta olmak istiyorum. Farklı türlerde eser vermeyi şimdilik düşünmüyorum. Ama ileride neden olmasın? Demek ki muhabir farklı türlerde eserleri verip vermeyeceğini sormuş. Türlerde eser. Şıklarda bu ikisini arayacağız. A şıkkına başladığım, baktığımızda ne diyor? Bir öyküyü yazmaya nasıl başlarsınız ve öykü dışında bir türde eser vermeyi düşünüyor musunuz? Bizim bulduğumuz cevaplarla aynı. Demek ki doğru cevabımız A şıkkında gizli. Muhabir A şıkkındaki soruları sormuş. Yukarıdaki paragraf hangi soruların, aşağıdaki soruların hangisine cevap olabilir? Çeviri yaparken bir cümledeki kelimelerin değil, bütün cümlelerin Türkçedeki karşılığını aramak gerekir. Bize yazarın ne demek istediğini bildiren kelimeler değildir. Onları birbiriyle birleşerek meydana getirdikleri bütündür. Baktığımız zaman neyi sormuş olabilir? Bize çeviriyle ilgili bir şey sorduğu kesin. Kimler çeviriyle uğraşabilir cevabı var mı? Yok. Çeviri dilinin gelişmesiyle ilgili bir cevap var mı? Yok. Yazarın ne demek istediği nasıl anlaşılır sorusuna cevap var mı? Hayır, yine yok. Çeviride yazarın kelime haznesi etkili midir sorusunun cevabı yine yukarıdaki parçada geçmiyor. Ama D seçeneğindeki çeviri yaparken neye dikkat edilmelidir sorusunun cevabı yukarıdaki parçanın tamamıdır. Yukarıdaki paragraf hangi aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? Hayır, öyle demek istemiyorum. Çünkü öyle bir şey olamaz. Her eser ister istemez bir insanın, bir toplumun düşüncelerini bildirir. Hatta sadece güzellik kaygısıyla yazılmış olanlar bile yine bir dünya görüşünü yansıtır. Her şiirde, her romanda yazanın da yazıldığı çevrenin de zamanının da eğilimleri görülebilir. Öncelikle bu cevabı veren yazarımız bir şeye karşı çıkmış. Daha sonra ne demiş? Her şeyin, her toplumun, her insanın düşüncesini bildirir demiş. Baktığımız zaman şıklara C seçeneğinde ne diyor? Sanat eseri hiçbir düşünceyi yazmaz demek mi istiyorsunuz? Sorusunun cevabını vermiş olabilir.
Yukarıdaki paragraf aşağıdaki sorulardan hangisine verilmiş bir cevaptır? Bir eseri eleştirmek için eserin kaliteli olup olmadığına, belli nitelikleri taşıyıp taşımadığına bakmam. Bu benim alanıma giriyor, bu girmiyor diye düşünmem. Söyleyecek bir şeyim olursa yazarım. Yazmak için zorlamam kendimi. Moda olan kitapları genellikle çok geç okurum. Bazen okumam bile. Şöyle bir karıştırır geçerim. Okuru yayın evlerinin yönlendirmesini hep yadırgamışımdır. Kitaplarını yayınladıkları zaman okumalarını gerektiğine inanmıyorum. Baktığımız zaman parça bize ne söylüyor? Eleştiriyle ilgili bir şeyler söylüyor. Demek ki bize eleştirmenin ve eleştirinin görevlerinden bahsetmesi gerekiyor sorunda da. E seçeneğine baktığımızda eleştirmenin görevi sadece nitelikli eserleri mi eleştirmektir diye bir soru var. Bir yukarıda ne diyordu? Nitelikleri taşıyıp taşımadığına bakmam diyor. Yani yazar nitelikli ya da niteliksiz eser ayrımı yapmıyor.